Transfer çalışmalarını Valentin Rozier, Rachid Ghezzal ve forvet bölgesine yoğunlaştıran Beşiktaş'ta gündeme gelen son isim Armindo Bruma oldu. Bilindiği gibi Bruma iki bin on üç iki bin on yedi yılları arasında Galatasaray'da da forma giymişti. Beşiktaş Portekizli yetenek için kulübü P S V Eindhoven'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifini iletti. Çıkan haberlerde siyah beyazların Bruma için altı yüz bin euro kiralama bedeli ve isteğe bağlı iki buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonu koydurmak istediği bildirildi. Hollanda ekibi P S V Eindhoven'un bu teklife şu an için olumsuz yaklaştığı iddia edilirken görüşmelerin de iki kulüp arasında devam ettiği ileri sürülüyor. P S V Eindhoven Bruma'dan net bir bonservis bedeli beklerken Beşiktaş'ın bu transferi kiralık olarak bitirmek istediği biliniyor. Bruma, Galatasaray'ın on üç milyon euro bonservis bedeli ödediği bir oyuncuydu. Sonrasında Alman ekibi Leipzig'e on beş milyon euroya transfer oldu. Daha sonrasında ise şu anki kulübü P S V Eindhoven Leipzig'ten Portekizli oyuncuyu on iki milyon euro bedelli transfer etmişti. Şu ana kadar bonservis bedelleri için kırk bir nokta dokuz milyon euro ödeme yapılan Portekizli yetenek için Beşiktaş'ın teklifi kiralık olarak altı yüz bin euro seviyesinde. Ancak gelen son haberler Beşiktaş'ın kadrosundaki oyunculardan birisinin satılması halinde Bruma için olan teklifini yükselteceği yönünde. Bu kapsamda da Cyle Larin'in olası satışı Beşiktaş'ın Bruma konusundaki isteğini ve iştahını da arttırabilir.